Merhabalar, tekrar yeni bir mutfakta bugün beraberiz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güllaç yapımını göstereceğim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz üç yüz gramlık bir güllacımız, güllaç yapraklarımız var. Fındığımız, cevizimiz, nar tanelerimiz, sütümüz bir litre, iki bardak şekerimiz var. Şimdi sütümüzü tenceremize alıp şekerleri de koyduktan sonra tekrar bunları bir aygazın üzerine kaynamaya alıyoruz. Ramazanlarımızın olmazsa olmazı, vazgeçilmez tatlı tarifine başlayalım. Sütümüzü tenceremize boşalttık. iki bardak şekerimizi de ilave ediyoruz. Bunu aygaza kaynamaya alıyoruz. Şekerler eridikten sonra çok kaynamadan, yani çok soğuk ne çok sıcak olacak. Çünkü çok sıcak olursa sütümüz, güllacımız hamurlaşır. Şimdi bunu şekerler eriyene kadar aygazda kaynatalım. Evet, kaynattığımız sütümüzü altını kapatıyoruz. iki paket vanilya ilave ediyoruz içine. Bu isteğe bağlı, istemezseniz koymayabilirsiniz. Bu vanilya da değişik bir aroma veriyor içine. Bir tur daha karıştırıyoruz vanilyanın erimesi için. Şöyle parmağımızı içine sokalım. ona kadar on saniye sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bitti. Şimdi elimiz eğer sıcaklığa dayanabiliyorsa kaynama noktası yeterlidir. Şimdi güllaçlarımızı açalım. Tepsimize yayalım. Kaynayan tenceremizi, sütümüzü kenara aldık. Vanilyalar içinde eridi. Yuvarlak bir borcamımız var. Şimdi yufkalarımızı açtık. Yufkalarımızın e, parlak kısmı üst, üste gelecek şekilde önce tepsimize biraz süt döküyoruz. Sonrasında yufkamızı tepsimizin içine şöyle kıra kıra yerleştiriyoruz. Üzerine sütümüzü hemen gezdirelim. Sıcaklığını alsın. Daha güzel yumuşayacaktır. Evet.
Tekrar şöyle sütümüzden kepçe yardımıyla alıp üzerine gezdirelim. Şimdi ikinci yufkamızı tekrar alıyoruz. Aynı şekilde tekrardan kenarları zaten yumuşayınca kırılıp içine giriyor. Bunu üzerine hemen sütümüzden ilave edelim. Yalnız her katına sütün güzel şekilde gelmesini sağlayalım. Tatlımız kuru olmasın. Evet. Yumuşayınca istediğiniz gibi tekrar yerleştirebilirsiniz. Bol bol dökelim. Tekrar yufkamızın yine parlak yüzü dışarıya gelecek şekilde güllacımızı yapmaya devam edelim. Evet. Yufkalarımızı serip bitirme işlemimizi yufkalarımız bitene kadar tekrar devam ettirelim. Evet. Bu işlem bitene kadar sütümüzü bir yufka ve sütümüzün sosunu ilave edip bu işlem bitene kadar devam edelim. Yufkalarımız tamamen bitti. Evet, sosumuzdan biraz kaldı. Kalan sosumu da güllacımın üzerine olduğu gibi boşaltıyorum.
Evet, bu şimdi kendi böyle bütün sütü çekecek. Şimdi üzerini süslemek için bu göreceli tabii, e, isteğe bağlı. Ne isterseniz koyabilirsiniz. İsterseniz kuru meyveler de koyabilirsiniz güllacımızın üzerine. Ama ben fındık ve e, cevizi tercih ettim. Bu şekilde soslamak istiyorum. Benim biraz narım, fındığım var. Cevizim var. Onlarla süslememi yapmak istedim. Evet. Şimdi bunu bir iki saat bu şekilde dolabımıza dinlenmeye alalım. Evet, tatlımız bitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Ramazanımızın olmazsa olmaz tariflerinden, evet, güllaç tarifimizi burada bitirmiş bulunuyoruz. Sevgili dostlar, umarım e, siz de evinizde yaparsınız, denersiniz. Çünkü hafif, güzel, tam Ramazan'a yakışabilecek bir tatlı. Sofralarımızın vazgeçilmezi güllaç tarifimiz.
Bitti. Evet, afiyet olsun sevgili dostlar. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgi, saygıyla kalın. Ramazanınız mübarek olsun. Afiyet olsun.